Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Türkişi Engineering kanalına ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Emir İşlem. Bu videomuzda sizlere yeni başlayacağımız kanalımızda anlatımını önümüzdeki günlerde videolar şeklinde yayımlayacağımız dersimizi tanıtacağız. Dersimizin ismi Engineering Materials 2, yani Mühendislik Malzemeleri 2. Hepimizin bildiği ismiyle Malzeme 2 ya da Materyal 2 diye de geçiyor benim öğrenim gördüğüm üniversitede. Bu ders Gaziantep Üniversitesi'nde, yani benim okuduğum üniversitede ikinci sınıfın ikinci döneminde, yani ikinci sınıfın bahar döneminde gösterilen bir ders. Bu dersin müfredatımızdaki kodu ME216 şeklinde geçiyor. İkinci sınıf bahar dönemi dersi dediğimiz gibi. Bu derste biz neler işleyeceğiz? Sizlere videolarımızda hangi konulardan elimizden geldiğince bahsetmeye çalışacağız. Onlara bakalım. 12 adet burada neler işleyeceğiz başlığı altında sıraladığımız konumuz var. Bir de müfredatımız var. 9 adet bu 12 maddenin açıklaması şeklinde buraya 9 adet açıklama maddesi de koyduk. Şimdi neler işleyeceğimize kısaca bir bakalım isterseniz. Birinci olarak malum zaten her derste olduğu gibi bu derste de bir introduction kısmı var. Yani bir giriş kısmı var. Dersi bir tanıyacağız. Bu derste temel amaçlarımız ne olacak? Bu dersin sonunda biz ne öğrenmiş olacağız? Kısacası derste tanışacağız diyebiliriz. Mühendislik metalurjisi nedir? Onu anlayacağız. Hangi malzeme ne için kullanılır? Diyagramlar nelerdir? Faz diyagramları, onları tanıyacağız. Burada dersle kısaca bir tanışacağımız bir ünite olacak. İkinci olarak metalurjik incelemeler var. Yani buradaki bizim malzemeleri inceleme tekniklerimiz, işte metal malzemeleri nasıl inceliyoruz? Bunları incelerken nelere dikkat ediyoruz? Bu teknikleri göstermeye çalışacağız. İkinci olarak metaller ve alaşımlar. Bu ünitemizde metallere ve alaşımlara dair her şey sizinle birlikte olacak. Yani metaller ve alaşımlarla ilgili bütün davranışlarını, bütün özelliklerini, metaller ve alaşımların bütün tanımlarını, bunların nerelerde kullanıldıklarını size aktarmaya çalışacağız. Dördüncü olarak faz diyagramları. Bu konumuzda Biz faz diyagramının ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını, bize neden gerekli olduğunu, hangi maddelerin faz diyagramları nasıldır, hangi maddelerde en çok faz diyagramına ihtiyaç duyulur, onları size göstermeye çalışacağız. İşte karbonun diyagramları nasıldır mesela yani. Bunu göstermeye çalışacağız. Beşinci olarak ekstraktif metalurji nedir? Ondan bahsetmeye çalışacağız. Burada tanımını verdik. Ekstraktif metalurjinin cevherden metalin özünü çıkartılarak arındırılır ve geri dönüşümü sağlanır. Yani bizim elimizde bir cevher var. Diyelim demir cevheri. Bu demir cevherinin içerisinden demirleri arındırıyoruz ve geri dönüşüme katıyoruz. Yer kabuğunda bulunan birçok metal doğada oksit ve sülfür bileşikleri halinde bulunur. Yani metali tek başına doğada bulamayız. Oksit bileşiği halinde veya sülfür bileşikleri halinde bulunur. Mesela demir 2 oksit gibi. İşte ne bileyim başka metallerden işte bakır sülfür gibi bunu doğada bu halde buluyoruz. Bu mineral bileşikleri istenen metali elde edebilmek için azaltılmalıdır. Yani buradaki oksit ve sülfür oranları biz metali saf bir şekilde böyle tek başına tam istediğimiz bir şekilde elde edebilmek için bu bileşiklerin içerisindeki sülfürü ve oksit bileşenlerini azaltmak durumundayız. Biz burada bu şekilde kısa bir tanımını yaptık. Allah'ın izniyle inşallah bunun zamanı geldiğinde sizlere anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Altıncı olarak demir ve çelik üretiminden bahsedeceğiz. Yani demir ve çelik üretimine dair kullanılan malzemeler, demir ve çelik nasıl üretilir, hangi koşullar altında üretilir, neden üretilir, niye gereklidir, üretilirken ne olur? Bunlarla ilgili her şeyi size göstermeye çalışacağız. Yedinci olarak demir dışı malzemelerin üretiminden bahsedeceğiz. Demir dışı malzemeler yani demir dışı metaller nasıl üretilir, niye üretilir, neden gereklidir, nerelerde kullanılır gibi soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Sekizinci olarak alaşımlı çelikler ve döküm demirlerle ilgili her şey sizinle birlikte olacak. Alaşımlı çelikler nedir? Neden kullanılır? Nerelerde kullanılır? Döküm demirler, daha önceden Proses 2 dersimizi anlatırken, imalat süreçleri 2 dersimizi anlatırken döküm demirlerle ilgili ünitemiz vardı zaten, dökümhane süreçleri diye. Orada döküm demirlerin nasıl üretildiğini, ne amaçla üretildiğini, nasıl kullanıldığını ayrıntılı bir şekilde size göstermeye çalışmıştık. Burada da yine aynı şekilde döküm demirlerle ilgili bilmemiz gereken ne varsa işte bunlar nerelerde kullanılır, hangi şartlar altında bunların dayanıklılığı nasıl olur, bunların belki atomik yapısını da inceleyeceğiz. Daha üniteyi görmediğim için bir şey diyemiyorum bu konuda. Yani alaşımlı çelikler ve dökme demirlerle ilgili, döküm demirlerle ilgili aklınıza gelen bütün soruları 8. ünitemiz olan Alaşımlı Çelikler ve Döküm Demirler isimli ünitemizde cevaplandırmaya çalışacağız. 9. ünitemiz demir dışı endüstriyel alaşımlar. Yani endüstride kullanılan ama demiri çok az içeren veya içermeyen derecede kabul edilen veya içinde hiç demir olmayan, yani diyelim binde bir demir içeriyordur, biz onu içermiyor kabul ediyoruzdur. Bu alaşımların endüstride kullanım alanları nelerdir? Endüstride bunlar neden kullanılır? Burada bunu anlatmaya ve size aktarmaya çalışacağız. 10. olarak metallerin deformasyonu ve tahribatsız muayene yönteminden bahsedeceğiz. Yani bir metalin nasıl deformasyon olduğunu, metallerdeki deformasyonun nasıl meydana geldiğini ve metale zarar vermeden, metalde bir tahribata yol açmadan bu metaldeki muayene süreçlerinin, yani metalin üzerinde yapılacak kalite kontrol işlemlerinin nasıl yürütüleceğine dair bilgileri bu ünitemizde bulabileceksiniz. 11. olarak ısıl işlemler. Bunun İngilizcesi heat treatment diye geçer. Yani burada malzemelere ısı verdiğimiz zaman malzemeler nasıl davranır? Hangi malzemeye ne kadar ısı vermek gerekir? Hangi malzemeye hangi işlemler uygulanırken ne kadar ısı vermek lazımdır? Yani her malzemeye aynı işlem ve aynı ısı uygulanamaz. Diyelim ki bir demire uyguladığımız işlemi atıyorum bir alüminyuma uygulayamayız veya bir silikona uygulayamayız, kauçuğa uygulayamayız gibi. Yani ısıl işlem olarak biz bunu ne kadar ısıtacağız veya ısıttıktan sonra fırında ne kadar tutacağız? Bu tip soruların cevaplarını bu ünitemizde bulabileceksiniz. 12. ve son ünitemiz olarak da metal işleme ve imalat metalurjisinden bahsedeceğiz. Yani bir metal nasıl işlenir? Bir metal işlenirken nelere ihtiyaç vardır? İmalat metalurjisi dediğimiz, yani böyle malzemeyi imal ederken metal bir malzemeyi üretirken diyelim hangi yöntemleri kullanacağız, nelerden faydalanacağız, bizim işimize ne yarayacak, ne yaramayacak, hangi malzemeleri nasıl üreteceğiz, hangi tip metal hangi yöntemle üretilir. Biraz proses 2 mantığı gibi, yani imalat süreçleri 2 dersimizin mantığı gibi olacak bu son ünitemiz. Bu ünitemizde de size kısacası işleme yöntemine dair her şeyden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi burada müfredatın biraz açıklamasını da gösterdik 9 madde halinde. Onlara da bir bakalım isterseniz. Birinci olarak müfredatta zaten demin birinci maddede bahsettiğimiz gibi malzeme bilimine girişten bahsedeceğiz. Daha sonra malzeme seçim kriterleri var. Yani bir işlem için hangi malzemeyi seçmemiz gerekiyor? Yani bizim yapacağımız işlemde seçeceğimiz malzeme hangi özellikleri taşımalıdır? Bizim yapacağımız işleme uygun özellikler taşıyor mu, taşımıyor mu? Bunları araştırıp öğreneceğiz bu malzeme seçim kriterleri başlığımızda. Üçüncü olarak metalurjik incelemeler. Yani bir malzemenin uygunluğunu, atomik yapısını, metalliğini inceleyeceğiz metalurjik incelemelerde. Dördüncü olarak atomdan mikro yapıya, atomlar arası bağ, kristallerin yapısı, kristal kusurları, kristal olmayan malzemeler. Yani bu konumuzda da işte kovalent bağ, iyonik bağ, normal kimyada gösterilen bağ türleri, atomların birleşme şekilleri, işte atomların arasındaki bağların mukavemetleri, uzunlukları, bağların bütün özelliklerini bu konumuzda aktarmaya çalışacağız. Beşinci olarak faz diyagramları, denge fazlarının haritaları, yani dengedeki malzemelerin faz diyagramları, işte atıyorum demir karbon denge diyagramı nasıl çizilir, ne işe yarar, işte diyagramdaki hangi nokta neyi ifade eder, hangi faz neden lazımdır, işte ne bileyim bir malzeme hangi fazdayken hangi özelliği gösterir gibi gibi soruları burada 5. konumuzda cevaplamaya çalışacağız. Altıncı konumuz demin tanımını yaptığımız ekstraktif metalurji. Demirli ve demir dışı malzemeler için ekstraktif metalurjiyi incelemeye çalışacağız. Yani demirli malzemeler için şurada tanımını yaptığımız bu ekstraktif metalurji süreçleri nasıl işler? Demirsiz malzeme için yine bu ekstraktif metalurji süreçleri nasıl işler? Onlardan bahsetmeye çalışacağız. Yedinci olarak kütle transferi ve atomik karıştırma, difüzyondan, faz dönüşümlerinin kinetiğinden bahsedeceğiz. Yani Atomlarda birleşme, ayrılma nasıl olur? Atomların bir araya gelmesi, atomlar hangi durumlarda, ne kadar miktarlarda bir araya gelip bileşik, alaşım gibi malzemeler oluştururlar? Kütle transferi nasıl gerçekleşir malzemeler arasında, hangi koşullar arasında ne kadar kütle transferi olur? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Sekizinci olarak mekanik özelliklerden bahsedeceğiz. Plastik ve elastik deformasyonlardan bahsedeceğiz. Dislokasyonlar ve güçlendirme mekanizmalarından bahsedeceğiz. Bir de malzeme arızalarından bahsedeceğiz. Yani mekanik özellik dediğimiz zaten biliyorsunuz malzemenin kendi davranışsal özelliği. Yani bir malzeme hangi koşullar altında ne kadar süre dayanır, ne kadar süre kullanılabilir, hangi koşullar için malzeme uygundur, değildir, şekil verilebilir mi, verilemez mi, ısıtılabilir mi, ısıtılamaz mı, soğutulabilir mi, soğutulamaz mı gibisinden. Yani ısıtılamaz mı derken şimdi malzemenin sıcaklığını hiç değiştirmeyin, bu çok zararlıdır değil. Isıtılır. Her malzemeyi ısıtabilirsiniz, soğutabilirsiniz. Her malzeme buna uygundur. Ama ne kadar miktarda ısıtacağınız önemli. Mesela bir demiri 1000 dereceye kadar ısıtırsınız, hiçbir şey olmaz. Sadece ısınır, yüzeyi kızar kalır. 4000 derecede falan demir erir. Ama bir plastiği 1000 dereceye kadar ısıtamazsınız. 100 dereceye bile gelmeden plastik akmaya başlar, erimeye başlar. Yani burada deformasyon meydana gelir. Bunları mekanik özellikler kısmında ve plastik elastik deformasyonlar kısmında aktarmaya çalışacağız. Kısacası malzemelerin davranışlarından burada bahsedeceğiz. Dislokasyon dediğimiz, mesela atıyorum ki malzemenin atomik yapısı şöyleyse, şuradan hemen bir kalem seçip gösterelim. Malzemenin atomik yapısı atıyorum ki şöyleyse, şöyle birinci madde atom diyelim. İşte bunun yanında şöyle ikinci atom olsun, şöyle üçüncü atom. Malzemenin orijinal yapısı böyleyse dislokasyon meydana geldiği zaman, şunu da şuraya çiziyorum. İşte bu böyle olur, şu şöyle olur. İşte atıyorum burası buraya kayar. Yani buraya 1, 2, 3 diyelim. Bu birincisi, bu ikincisi, bu da üçüncüsü. Çeşitli etkenlerin altında buradaki atomların konumunda veya şeklinde meydana gelen değişiklikler, buna dislokasyon diyoruz. Bunu size ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağız bu dersimizde. Bir de güçlendirme mekanizmaları var. Yani biz malzemeyi daha dayanıklı hale getirebilmek için hangi malzemelerden, hangi mekanizmalardan yararlanıyoruz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bir de malzeme arızaları var. Yani malzemede meydana gelen bozukluklar. Malzemenin Yani belli bir süre sonra deformasyondan kaynaklı kullanılamaz hale geldiği zaman gösterdiği davranışlar. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız malzeme arızaları bölümümüzde. Dokuzuncu olarak, son olarak ısıl işlemler var. Demin şurada bahsettiğimiz gibi, şu kısımda bahsettiğimiz gibi ısıl işlemler. Yani burada malzemeye ne kadar ısı verirsek malzemenin davranışı ne ölçüde değişir? Ne için malzemeye ısı vermemiz gerekmektedir? Malzemeye ısı verince ne olur? İşte ne zaman malzemeye ısı verilir? Bunları aktarmaya çalışacağız. Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Kısacası Materyal 2 dersimizde işleyeceğimiz müfredat bu kadar. Umarım önümüzdeki süreçte ayrıntılı bir şekilde, güzel bir şekilde, anlaşılır bir şekilde bu dersi size anlatmayı başarabilirim. Önümüzdeki haftalarda bunun videoları gelmeye başlayacak. En geç önümüzdeki hafta çarşamba günü bu dersin giriş, yani birinci ünite videosunu diyelim, yayımlamış olurum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.